Değerli meslek mensupları merhabalar. Bu videomuzda ne göreceğiz? Personele erzak yardımı gider olur mu? Genelde firmaların Ramazan aylarında personellerine erzak yardımı veya kumanya bedeli olaraktan vermiş olduğu nedir? Malzemeler var. Gıda malzemeleri var. Bunlar gider olur mu firma açısından? Gider olmaz mı? Bu konu üzerine ne yapacağız? Videomuzu düzenleyeceğiz. İşverenler tarafından çalışanlara yapılan erzak yardımları vergi kanunları karşısında karşılığı nedir? Vergi kanunları karşısında kanun koyucu demiştir ki eğer demiştir siz çalışanınıza erzak olarak bir şey verirseniz, Ramazan'da kumanya verirseniz bunun gelir vergisi kanundaki ismi ücret olarak ne yapılmıştır? Sınıflandırılmıştır. Yani kanun koyucu demiştir ki siz çalışana eğer nakitle para verseniz ücrettir. Aynı olarak da bir mal verseniz nedir? Otomatikmen ücret olarak ne yapılmıştır? Sınıflandırılmıştır. Peki personele erzak yardımı nasıl vergilendirilecektir? Verilen erzak yardımları için brüt ücret hesaplanmalıdır. Ücret olduğu için otomatikmen nedir? Gelir vergisi kanununa göre gelir vergisi ve damga vergisi hesaplanmak zorundadır demiştir kanun koyucu. Bunun için biz erzak yardımları için ne yapacağız? Erzak yardımı nedir? Ödenen net paradır. Bu net paranın biz ne yapmamız lazım? Brütünü bulmamız lazım. Brütünü bulmak için şöyle bir formül kullanabilirsiniz. Erzak paketinin KDV dahil tutarı bölü 1 eksi 0,15 artı binde 7,59. Bu 0,15 nedir? Gelir vergisi oranıdır. Yalnız burada gelir vergisi oranı biliyorsunuz ki %15'le başlıyor, %40'la bitiyor. Artan oranı tarifiye tabidir. Bu yine ne yapmışsın? Bilginiz olsun. Bir damga vergisi oranı ise binde 7,59'dur. Peki ücret bordrosuna ne yapacağız? Biz bunu göstermemiz lazım. Erzak yardımını göstermemiz gerekiyor. Ve gelir vergisi ve damga vergisi ne yapmamız lazım? Hesaplamamız gerekiyor. Bunu muhtasar beyannamesinde ne yapmamız lazım? Muhtasar beyannamede ödememiz gerekiyor. Peki bu erzak yardımları SGK primine tabi midir? SGK bu konuda acımasız değildir. Bu konuda SGK demiştir ki bu ödenen erzak yardımı çalışma karşılığında mıdır? Değildir. Çalışma karşılığında olmadığı hükmüne karar vermiştir. Ve demiştir ki personele erzak yardımları SGK primine tabi değildir. Vergi kanunlarına göre gelir vergisi ve damga vergisi ödenecektir ama SGK prim istememektedir. 5510 sayılı SGK kanununda madde 81b bendinde ne yapmaktadır? Bu hüküm ifade etmektedir. Peki şöyle bir sorumuz var. Bu sorumuz karşısında iş yerinde normalde öğlen yemeği iş yerinde pişiriliyor ve personele ücretsiz olarak ne yapılıyor? Sunuluyor. Ramazan ayında oruç tutan personel öğlen yemeği yemiyor. Peki bu kişiler için yemediği yemeğin yerine otomatikman oruç tuttuğu için ne yapmamış olacak? Öğlen yemeği yememiş olacak. İş yeri de bu çalışana evet sen öğlen yemeği yemedin. Bu öğlen yemeği karşısında da biz sana ne veriyoruz? Kumanya veriyoruz. Erzak paketi veriyoruz.
Bu ücret midir? Ücret olunca ne olacaktır? Gelir vergisi ve damga vergisine tabi olacak mıdır? Şimdi burada mantıkla düşünürsek otomatikman nedir? Normalde iş yerinde bu erzakla yemek pişirilseydi gelir vergisi ve damga vergisi olmayacaktı. Ama gelir vergisi kanunu diyor ki bu diyor ücrettir diyor. Ücret olunca ne olacaktır? Otomatikman gelir vergisi ve damga vergisine tabi maalesef olacaktır diyoruz. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.